Evet, merhaba arkadaşlar. Bir e, takım yaptım. Fakat bunda biraz farklı e, malzemeler kullandım. E, oltamız, fırdöndümüz. Sonra burada Japonya'dan aldığım e, e, on bir kilo çekeri olan e, köstek ve e, bedenin birbirine bağlanmasını sağlayan e, bir şey var. Plastik, küçük bir plastik var. Onları kullandım. Bunun amacı da e, e, köstekler beden, bedene dolanmasın. Sonra e, burada normal e, mercan e, iğneleri kullandım. E, istavrit, e, kupez gibi e, biraz üstte olan, dibin üstünde olan balıkları avlamak amacıyla. İki tane iğnemiz var. Daha sonra kurşunumuz var. Bu kurşuna ya şöyle büyük bir yine e, çupra avlamak için e, büyük bir iğne, e, üzerinde bir gezer kurşun olacak şekilde veya yine bu kurşuna e, zoka e, bağlanabilir veya e, yılan dili takım dediğimiz şöyle gezer kurşunlu e, bir takım hazırladım. Buna da yine e, Japonya'dan aldığım şöyle fosforlu bir e, boru var. Bu misinanın üzerine geçiriliyor. Bu e, dilde de bu fosforlu yapıyı kullandım. Şimdi bu takımın özelliği şu. Şu görüyorsunuz şu kısmı. Evet. Bu beden üzerinde köstek rahatlıkla dönüyor ve herhangi bir dolanma şeyi yok. Bakın şöyle görebiliyorsunuz. Bakalım bunu önümüzdeki hafta, hafta sonu bir deneyeceğiz. Ee, nasıl verim alacağız göreceğiz. Sonuçları da size aktarırım. İyi akşamlar diliyorum.